Merhaba herkese. Bu videoda sizlere İngilizce nasıl öğrenebilirsiniz onu sizinle paylaşacağım. Her gün on tane kelime pratik yapın. Onlarla cümle kurmaya çalışın. Haftada sadece bir defa yazmaya çalışın ve konuşmaya pratik yapın. Ama bu stratejiden daha önemlisi ciddi olmak. Bu süreçte disiplininiz zorlanabilir. Sonuç hemen almayabilirsiniz. Ama ciddiyseniz her gün az da olsa çalışırsınız. Ciddiyet, vaktim olursa çalışırım değil, önce çalışırım demektir. İngilizce sadece bir ders çalışmak değil. Bu bir beceridir. Her beceridir. Sabır, tekrar ve ciddiyet ister.